Batılı, İtalyan, İspanyol aydınlar, entelektüeller, hatta o felsefi kökenden gelenler sumutla ilgili o kadar enfes ki, sumut bir vicdan hareketidir. Sumut, hukukun dünyada yeniden tahakkümü demektir. Hukuk, sumut dünyada uluslararası ilişkilerin yeniden doğuş, doğuşu demektir.
Sembol oldu.
Sumut adaletin yeniden doğuşu demektir. Sumut vicdanın geri dönüşüdür diye makaleler yazıyorlar. Aslında bizim yapmamız gereken şey bu. Şu anda bu sumudu bütün onlar dünyada yaparken biz de kendi içimizde sumudu artık kavramlaştırmalıyız. Bunu bir kavram, etimolojik her anlamıyla geliştirmeliyiz. Bunu felsefik bir kavrama dönüştürmeliyiz. Bunu bizim sosyologlara, akademisyenlere, aydınlara, mütefekkirlere düşen görev bu. Yani ve yüz yıl sonra insanlar diyecek ki bakın insanlar sumut göstermişti. Sumut buydu. Her alanda. Dünya vicdanının geri dönüşü bu.
Direniş.
Roberta diye bir kadın var. İtalyan. Ee, onun Türkçe'ye e, Filistin'de Çiğnenen İnsanlık diye kitabı tercüme edildi. Muhteşem bir kitap. Ben her aydın ve entelektüelin onu okumasını e, e, tavsiye, salık veriyorum, tavsiye ediyorum. Çok önemli kitap. Kadın aslında bir filozof, İtalyan bir filozof, yaşayan filozoflardan biri, yetmiş beş seksen yaşında birisi. Ee, felsefe okulu var aynı zamanda orada. Ve Filistin iki ay önce, yedi Ekim'den iki ay önce de şeyde, e, Batı Şeria ve Filistin'i geziyor. Saldırıdan bir hafta önce Filistin'den çıkıyor ve o olay olduktan sonra ben diyor kitabımı hazırlamıştım. Basmak üzereyken Filistin yedi Ekim oldu.
yedi Ekim oldu.
Bekledim. Sonra detaylarını da gördükten sonra bu kitabı yazdım diyor. Ve kadın orada daha henüz sumut kavramı kullanmadan sumut kullanıyor. Filistinlerin ve diyor bugün dünyayı kurtaracak şey sumuttur diyor.
Direnişi.
Muhteşem bir şey.
Harika.
O dönemde bunu görebiliyor. Çünkü entelektüel bu. Sadece televizyonlarda çıkıp Kant'ın ve Kant'ın felsefe üzerinden, diğer batılı filozoflar üzerinden bugün Filistin'de neler yapılması gerektiğini kadın çok iyi ortaya koyuyor. Ama bizim aydın ve entelektüelimiz felsefeyi sadece tarihsel olarak Heidegger ne yaptı, Kant ne yaptı bunu konuşuyor. Peki bunun pratiğini biz nasıl ortaya koyacağız? İşte bunu tartışmamız gerekiyor. Konuşmamız gereken şey bu. Aydınlarımızı Filistin'i çok bariz bir şekilde savunmalıyız. Daha yüksek seslerle ifade edilmesi gerekiyor bu. Ve halkın da sokaklara çıkması her alanda. Bakın geçen hafta, e, bu hafta sonu Üsküdar'da esnaf çok güzel bir şey gösterdi. Hmm, orada Uncular'da e, elliye altmışa yakın e, restoran, kafe. Biz bugün bütün gelirlerimizi Filistin'le başlayacağız dediler ve insanlar akın akın geldi.
Çok güzel ya.
Bu Türkiye'nin her yerinde yapıldığında insanlar akın akın destek veriyor. Her kesimden insan. Yani sağcısı, solcu o değil. Çünkü biz artık kimliklerin ötesine geçtik. Yeni bir dünya. Eski kimliklerle evet belki tanımlanıyoruz ama yeni bir dünya inşa ediliyor. Bu yeni dünyada şu: Filistin taraftarları ve Filistin karşıtları.
Turan Hocam,
Dördüncü muharebede bizim yanımızda olanlar bizim aslında böyle bir ortası yok bunun.
karşımızda.
Yeni bir dünya inşa ediliyor. Ve çünkü bu dünyanın vicdanını yeniden inşa edecek. Hukuku yeniden inşa edecek. Biz kaybettiğimiz şey hukuk, vicdan. Ve bunun başlayacağı yerde Türkiye. Benim üzüldüğüm nokta şurası. Türkiye aydını, entelektüeli fazla sesini çıkarmıyor.
Sebep?
Kendini günlük siyasi şeylere hapsetmiş durumda.
Sebep nedir?
Her şeyi Sayın Erdoğan'a ve Hakan Fidan'a
Tabii
Kesinlikle.
e,
yüklüyorlar.
En büyük sıkıntı bu.
bırakmışız.
Üç kişiye
Mesela
Evet.
yüklüyorlar problemi.
bir örnek verebilir miyim Üstad mesela? Diyelim AK Parti'ye kızgınsın siyasi şeylerde.
Olabilir.
Çünkü olabilir. Bazen insan makam kaybeder, muhalif olur. Bazen e, hani nedir?
Emekli maaşı düşük gelir.
İhalesi vardır, emekli bir şey olur, muhalif olabilir, ayrı bir şey.
Poşeti yirmi beş kuruş parayı. Eyvallah.
Fakat bu senin Filistin'e karşı olmanı gerektirmiyor. Senin sonuna kadar.
Herhalde canım.
Çünkü burada dünya vicdanı var ve senin olman gereken yer burası.
Ama Turan abi, Türkiye'de şöyle bir olgu var veya algı var diyeyim.
Evet.
Şimdi Erdoğan neyi çok destekliyorsa işte pozisyon kaybetmiş daha önce Erdoğan'ın yanındaki kişi bile veya
Evet.
Ama bu farklı bir şey yani.
ya çok enteresan ama şöyle
Vicdanı ol, bak vicdanı olan hiçbir insan
Üstad,
sanki Erdoğan'ın problemiymiş gibi yani bu olayda.
ne, evet. Ne münasebet, ne alakası
Ya değil tabii ki ama Türkiye'de böyle bir algı yok mu? Yanılıyor muyum?
var, var ama yanlış.
bazılarında, ben çoğunda halkta genel anlamda çok az ama genel bazı yazarlarda var çok bariz bir şekilde hakikaten.
Halkta değil belki.
Yani ne yapsalar hiç.
Yani siyas, siyasal şeye oturtuyorlar.
Evet. Burada yapmamız gereken şey şu. Filistin üzerinde aydın ve entelektüellerimiz Filistin üzerinde yeni bir bilinç oluşturmamız gerekiyor. Sadece yeni bilinci şöyle. Bunu hem felsefik hem sosyolojik yüz yıldır bize öğretilen bütün sosyal bilimleri çöpe atmamız gerekiyor.